Hop bana fokuslandı.
Yukarı çıkalım. Belki küçükler gelmez buraya.
Şu kapıya bakın biriniz.
Tamam.
Yok bir şey yok yok.
Geliyor geliyor geliyor. Kırmızı oldu mu kaç. <laughs> Kırmızı oldu mu kaç. Kaç buradan kaç. Buradan atlayabiliyorsun. Atla atla atla.
Ananı ananı ananı. <laughs> Kim vardı?
Kaldın sen.
O da atlıyormuş amına koyayım.
Hop. O da mı atlıyormuş hayda.
Oğlum atladım bir baktım bu da atlıyor.
Ben olsam ben de öyle çığlık atardım bu arada.
Hayalimde şey var. Atlayacağım. Bu da ta bütün yol dolaşıp gelecek.
Ben de öyle düşünüyordum. Sen söylemesen öğrenmeyecek.
Aklımdaki plan öyle. Atladım. Bir tam atlarken animasyonda bir arkaya baktım bu da zıplıyor.
<laughs> Ben açıkça söyleyeyim
Yok.
<laughs>
abi. Senin yerine ben olsam ben de öyle çığlık atardım bu arada.
Orada kim olsa çığlık atar.
Nişan alırken Q yaparsan sağ sol yapıyorsun. Yanlışlıkla fark ettim.
Ay Q'ya bastım.
İnşallah derken Q dedin.
Nişan alırken, nişan alırken.
E, olmadı, işe yaramadı öyle.
Ya bir tane daha bastım.
<laughs> Abi.
<laughs>
Allah Allah, az önce oldu.
Ya Bilal seni yapacağım.
Şu an. Şurada bir tane kapı gibi bir şey aç.
Şu yukarıya nasıl çıkacağız biz?
Aga dur dur, mutasyona uğrayacağım dur. Aga help.
Şuna mı uğrayacağım?
Aga yardım.
<laughs>
Neredeyim ben?
Işınlandın mı?
O ne lan? Hasan ileriden kanlar falan fışkırıyor. Görüyor musun abi?
Hmm.
Pompalı çek. İleride bir şey forge'luyorlar abi. Birini forge'luyorlar. Okey, boss var.
Ölmüş ama adam. Yani daha neyine vuruyorsun?
Allah Allah. <laughs> Nasıl geliyor ama?
İşte bak bize baka bak gülüyor.
Benimkileri çağırıyor.
Memelerine vur, memelerine.
Benimkiler halleder onu. Kıçına vur, kıçından hasar alıyor. Kıçından kritik alıyor abi.
Wow, dört yüz elli vurdum.
Kıçına vur abi, kıçından kritik alıyor. Bana fokuslandı bu.
O zaman sen onu oyala.
Abi duvarları falan yıkıyor bu. Hasan.
Az kaldı.
Abi Mevlana gibi döne döne geliyor bu.
Hadi canım. E, Oza'ya gelince ne oluyor?
<laughs>
Herhalde boss'tan saklanabiliyorduk herhalde.
Ha, burası kırmızı kapıyla kapalıydı ama.
Aşağıya kaçıp.
Bu çok zor olmaz gibi ya. Hı.
Beni takip ediyor.
Ben çığlığa öldüm abi.
Ben ne yapabilirim burada? Gördün mü beni?
Onlara bence vursan patlar onlar. Vurursan patlar bence. E ben ne yapayım abi?
Abi yetmez ki.
Ben öldüm ki. Sen de öldün.
Bir şey yapamaz bu.
Sattın abi. Hadi. Ya şu çığlık çok sinir bozucu. Tek atıyor çığlığa bakın bunun. Oyun bir zorlaşmaya başladı.
Hep dedik dedik dedik. Al size zorluk dedi.
Kolay demeyecek. Bu oyuna kolay demeyecektik abi.
Demeyecek.
Aa, şimdi öldüm. Kalkan bas gel kaldır beni.
Kalkan basamıyorum.
Kalkanın cooldown'u çok fazla ya. Ya kaçılmıyor bundan abi. E, sattım. Abi.
Yere düştüm değil mi?
Ya beni ittirdi yere attı ya. Ya siktir git amına koyayım ya. Oh. Oh. Ya. Ya gene aşağı attı ya.
Ağzını sıçarım ha.
Ya. Gene ya, gene ya. Ben düştüm, ben düştüm. Beni gene aşağı attı ya. İşte bana fokus atıyor abi ikidir. Ya gene düştüm.
Ya gitme. Öldüm lan.
Ben sattım. Ben çok kötü sattım. Armor bas, armor bas. Kaldır beni.
Lan Ping'den dolayı kaybettim abi. Aa, yere düşüyordum.
Düşme, düşme, satma.
Ananı satayım.
Bir tane daha atacak. Ananı sikeyim.
<laughs> Neco iyi misin?
<laughs> Böyle oyunun anası. <laughs>
<laughs>
Hangi firma yaptı lan bu oyunu?
Asım birazcık azıcık sana funny moment oldu. Arkaya bir şey, üç bir şey bir şey eklersin artık.
<laughs> Gerçekten ağlıyorum. Yeah yeah, they're coming. Yaratık da ışınlanıyor bende şu an. İkimizde de bir şey var şu an. Birazdan bağırmaya başlarlar. Hazır mısın?
Öndeki ben de.
Tam ben arkadaki patlattım zaten. Arkadakine deli hasar vurdum.
Hadi ha, patladı.
Deli dehşet vurdum artık. Güzel güzel, arkadaki öldü sayılır. Öndeki geri gelmiş.
Niye ara geldi?
Öndeki geri gelmemiş. Yanlış alarm.
Şimdi geri geldi.
Ya bir can bastırmadılar anasını sikeyim ya. Biri oradan zehir basıyor, biri şey basıyor. Koş kaldır beni. Arkadakini yakıyorum ben. Arkadaki yanmıyor şu an. Bağıracak, bağıracak.
Arkana dikkat et, arkana dikkat et, arkana dikkat et.
Nerede arkadaki?
Hadi.
Bitiyor mu lan?
Hot shot'ı bas. Aldık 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 aldık. Bas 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 bas. Hadi.
Alırsın.
İşte bu.
Aldık. Şimdi gel beni kurtar.
<laughs>
Hadi hadi.
Şu an mutluluk gözyaşları.
Aha.
Buradan buradan buradan. Şurada kapı açılmış ya, duvarda delik açılmış.
Oha oğlum bu niye ara açıldı?
Demin Mother bağırdı ya. Eee,
O sırada açılmış.
<laughs>
Bir sen dikkat etmemişsin herhalde.